Bugün sizlerle birlikte Crafting and Building oynuyoruz. Ve dünyaya geçmeden önce ben dış görünüşlerimi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu benim en sevdiğim dış görünüşüm. Bu da Steve olmuş. Bir tane dış görünüş yapmıştım buna. Bu böyle bir dış görünüş. Bu Adem. Adem abi. Adem buldum. Şurada var. Şurada var. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Aa, ben buna şey yapmıştım. Dış görünüş yapmıştım. Buradan dış görünüş yapmıştım. Gitmiş arkadaşlar. Bayağıdır oynamıyorum. Ondan gitmiştir. Sizce bunu mu seçeyim? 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 Bence ben şunu seçeceğim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kanalımın adı gibi ben de Hüseyin Efe yaptım ismimi. Oynaya, oyna butonuna tıklıyoruz. Kafalar zıpladı, ondan girdim. Yeni dünya oluşturuyoruz. Cemal, gelmek ister misin?
Hayır dedim ya.
Tamam.
Gelirim ben birazdan.
Tamam. Başlangıç haritası, bonus sandığı yapacağız. Oynanan günleri göstereceğiz. Hileler açık. Neden açık diye sormayın. Lazım oluyor. <clears throat> Orijinal. Bu, bu. O modlara bakmayın arkadaşlar. Şey yapmıştım ben. Ondandır. Mod seçmiştim. Bir de mod, mod modları sildiğimden kalmıştır burada. Deneyimler oynanmış. Köylü ticareti yeniden dengelenmesi. Eklenti oyunculaştırıcı bilmem ne bilmem ne işte. Geçelim biz oraya. Burayı da geçelim. Hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Sakin mi kolay mı? Kolay olsun ya. Zorluk seviyesi kolay, sakin olsun şaka. Çok kolay. Kardeşim Tofi ile Moni izliyor bu ara. Başka odaya geçeyim mi diye düşünüyorum da. <clears throat> Yani hasta mı oldum bilmiyorum, ben de öksürüp öksürüp duruyorum. Bir dakika. Bir dakika. <coughs> Hasta olmuşum ben, çok belli.
Reklam çıktı. Cemal'in virüsü bana da bulaşmış olmalı. <laughs> Evet arkadaşlar. Başladık. Bir dakika, oyun donuyor. Heh, tamam. Arkadaşlar bu ara ne, neyle oynadığıma bakmayın, tabletle oynuyorum. Ekranım da büyük zaten, anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, şimdi bir ağaç kırayım mı ki? Neyse. Arkadaşlar maden yapacağım. Taş, taş eşyalar yaparım. Hmm. Tamam. Şimdi gidiyorum. Maden kazacağım. Siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açın. Video attığımda bildirim gelir. Hadi başlayalım şuradan. Bu ara çakıl taşı var. Dur onları da toplayayım. Belki çakmak taşı çıkar. Ha? Çıktı bak. <laughs> Şansımıza çıktı. Hemen şunları şuraya koyalım arkadaşlar. Bir dakika. Nereye koysam? Şunun yerine değiştirelim. O lazım değil. Çok İngilizce bilmiyorum arkadaşlar bu ara. Bilseydim yapardım da. Neyse. Bakalım kaç tane olmuş. Dört tane olmuş. Tamam arkadaşlar, şimdi kazma yapacak kadar şeyimiz var, taşımız var. Bu ara Minecraft oynamayanlar için de söyleyebilirim buradan. Crafting and Building'i yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da haberiniz olsun. Söylemiş olayım. Birazcık daha toplayayım ben.
Gölge iniyor biraz. Ha bak. Bak. Bir dakika. Gölgeyi gördünüz değil mi? Bir şey kıpırdadı orada. Neyse. Lan. Lirililerle var dışarıda. Dışarıda liril. Ha, mamutmuş. Mahmut'un mamut hali. Neyse. İnşallah Mahmut ölmez. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar taşımızı toplamaya... Um, şey taşı sandım. Neyse Mahmut'a söylerim. Mahmut benim arkadaşım. Köyden arkadaşım. Ona söylerim. Gelir. İzlerse artık bilmiyorum. Neyse. Siz izliyorsunuz arkadaşlar. Siz de yetersiniz bana. <coughs> Keşke fıtı fıtı yapabilsem ya. Neyse. Bu kadar taş yeter arkadaşlar. Ben gidiyorum artık. Birazcık da çubuk toplayacağım da. Bu ara o masalı bir şey seçtim ya. O gerçekçi modlarda. O da hayvan modu var bu ara. Oyunun kendisinde var bu ara. Biz de gördüğümüzde şaşırdık Cemal'le. Dedik bu mod nerede çıktı, ne zaman çıktı, biz indirmedik dedik. Dedik en sonunda bir baktık modu gördük. O mod yani, bunun böyle olduğuna bakmayın. Orada o. Bir dakika lan, gölge mi bu? Allah'ım reklam çıkıyor. Ben kendime bir sığınak yapayım arkadaşlar. Böyle olmaz. Evet. Gölgeymiş. Neyse. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz biz. Nereye gideceğimizi sormuş. Şuraya gideceğiz. Oraya dağ yap. Dağın üstüne şey yaparım. Dağın bu tarafından da şeyler gelir. Zombiler. Bu silah modu mu seçseydim keşke. Evet arkadaşlar çok az bloğumuz var bu ara. Çok az. Çok az bloğumuz var. Şöyle yaparsak çok bloğumuz olacak da yok. Bir de otuz iki tane şey var. Onu ben item yaparken düşünmüştüm arkadaşlar. Alet yapacağız ya, ona düşünmüştüm. Neyse. Hadi evimizi yapmaya bir başlayalım arkadaşlar şimdi. Ama ya ne yapacağız? Nasıl yapacağız ki? Neyse boş ver. dokuz bloktan bir ev yapacağız illa.
Hadi bakalım. Şunu aldık. Başlayalım. Bora buralar karlı olmuş. Eskiden karmış. Hey hey vay. Hayır ya. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptık. Aa, evet. Bu arada yüzümü de göstermek istiyorsun. Göstereceğim. Göster. Öyle bir video da yapacağım ama yapmak istemiyorum arkadaşlar. Anneannem falan kızar. Anneannemin evindeyim. Bizim evde değilim. Annem kızar mı bilmiyorum. Neyse. Bir tane kazıyorum, iki tane çıkıyor. Oyuna bak. Beleşten toprak aldım. Ee. Keşke sessiz bir yerde yapsaymışım arkadaşlar. Şarjım yirmi altı bu ara. Hadi bakalım. Bir dakika lan bizim... Ana ben bizim evi unuttum. Bizim eve şey yapacaktık. Toprak toplayacaktık da unuttum. Neyse toplayalım hadi. <clears throat> Canım gitti. Açtım da gitmiş bu arada. Hadi bakalım.
Kollarım yoruldu ya. Neyse. Arkadaşlar, Minecraft'ta ilk defa oynuyorum. Ay ilk defa oynamıyorum da bazı, bazıları oynuyordum. Kanalı açmadan önce oynuyordum bunu arkadaşlar. Çok oynuyordum ben. yedi yaşın, sekiz yaşında başladım bu oyuna. Pro'su oynam. Artık oynamaya bağımlı, bağımlı oldum. Bir de bir tane silah oyunu vardı. Onu onu sildim. Başka da bir şey yaptığım yoktu. Allah lan. Lan oyun dondu. Ha. Reklam çıktı. Ay kollarım. Kollarım ağrıyor. Arkadaşlar ben bir, bir başka bir yere şarjımı takacağım. Başka bir yerde oynayacağım. Şarjım az.
Oh kafam çok ağrıyor. Ay bismillah.
Büyük anne burada şarj var mı? Priz var mı burada? Priz takacağım.
Şimdi aradın sen.
Video çekiyorum. Priz var mı?
Ne çeker?
Video çekiyorum. Priz var mı? Priz. Priz. Takıyoruz ya fişe.
Ama benim prizim tutmaz ki.
Öf.
Çok küçük gülüm aşırı değişik.
Ha. Tam dur.
Her ikiye de çıkartıyor.
İnşallah başarır diyor.
Şurada oynayacağız illa ya. Başka bir yerde.
Aklamak üzere de onun altını çiziyor. Her yerde bütün o gözaltına alınan, tutuklanan belediye başkanlarının ailelerinin unuttuğu zaman işte Ekrem İmamoğlu'nun özel kalem müdürü Kadriye Hanım'dan bahsediyor.
Yapma be, yapma be. Neyse. Yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Edeceğiz artık, yapacağız artık.
Murat Ongun'dan bahsediyor.
Ya burada da haber var.
Necati Özkan'dan bahsediyor. Buğra Gökçe'den bahsediyor.
Bekleyin.
Yani
Prizlik bir yer bulacağım artık, yeter. Kardeşim bir odada bir şey izliyor. Cemal, başka odaya gider misin? Ha ben çayımı unuttum, bir dakika. Çayını iç, çayın kaldı. Cemal. Çayın kaldı.
Ya
Çayın kaldı.
sen bitirdin mi?
Evet.
Soğumuştur.
Anneannemin yanına gitsen olur mu? Video çekiyorum bak. Hadi. Hadi abicim hadi. Güzel abicim hadi. Hadi güzel abicim. Evet arkadaşlar, Cemal'i yolladım. Aynı yere geldim. De bir dakika bir dakika bir dakika. Yavaşlık iksiri. Hayır hayır hayır, yavaşlık gelmiş. Hayır ya hayır ya. Bir de iskeletle uğraşıyorum, hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Bu ara öldüğümde arkadaşlar ca öldüğümde eşyalarım gitmiyor. Telaş yapmanıza gerek yok. Benim telaş yapmama gerek var. İyi bari öleyim. Cemal hadi dünyaya gel. Ya dünyaya gelirsin ya gidersin. Bak. Arkadaşlar benim bir sığınak yapmam lazım. Yandım ben.
Hemen hemen hemen. Hadi hadi hadi. Bir dakika lan, benim baltam var doğru. Şimdi hadi bakalım. Hocam. Hı. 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 Tamam arkadaşlar, burada güvendeyim. Yukarıdan da bir şey uçarsa artık yandım ben. Kaktüs var. Kaktüs. Kaktüs. Ama tek kuma koyabiliyoruz onu da. Dur. Ama fikir geldi. Evet arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Meşale koyacağım. Durun, sabah yapacağım. Yoksa olmuyor, işimiz kolaylaşmıyor arkadaşlar. Keşke tek şey yapsaydım. Bir dakika arkadaşlar. Benim kazmam vardı değil mi? Allah'tan varmış ki, yoksa çıkamazdım buradan. Ben çıkardım da boş ver. Yaratıklar ölüyor şimdi. Arkadaşlar. Şimdi şunları. Ananı! Hayır! Of. Ucuz kurtulduk. Gördünüz mü? Şöyle vurdum. <laughs> Bak şöyle vurdum. Bak. Şöyle vurdum. Neyse. Acaba ee, bu eşyalar, tuttuğumuz eşyalar tahtaysa üstü deri, deri zırhı neden tahta yapmamışlar? Çok garip. Çok garip harbiden, çok garip. Evet.
Ana benim evim nerede? Ha doğru, öldüm. Lan. Gel lan buraya. Benim sinirimi bozma oğlum. Benim sinirimi bozma. Karga geçti, gördünüz mü? Öldürürken buradan karga geçti böyle. Görebiliyor musunuz? Aa bak bir şey. Bir şey buldum, bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kertenkele! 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 Vallahi yoruldum ya. Her gün bir video çekiyorum. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ne zaman video çekeyim? Vallahi bütün yorumlarınıza bakacağım. Ne zaman video çekeceğime. Ona göre bakarım. Ama çok kötü oynuyorum Minecraft. Öf. Bir oyunu bitiremedim. Yaratıcı mod. Ama hile olur ya. Neyse. Onu da başka bir zaman. Başka bir gün. Arkadaşlar ben yoruldum. Harbiden. Bakın. Bak. Saate. Bakın. yirmi on iki, yirmi, yirmi on üç, yirmi on dört, yirmi on beş. Geçiyor saat geçiyor. yirmi dakikadır videodayım. Bir bitireyim mi ki ya? Ama bitirmeme gerek yok. Of canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı. Of. Bir dakika lan, oyun buldum. Ama ben niye bunu kırıyorum oğlum? Elimle kırsam daha iyi. Meşaleyle kırayım. Seyit dedi. Meşaleyle daha hızlı olur dedi. Seyit Ali diye bir arkadaşım var. O dedi. Bakayım. Hehehe. Üf canım sıkıldı. Harbiden canım sıkıldı. Oyun oynamaktan. Her gün video çekiyorum. Bugün de video çekebilirim aslında. Evet, bugün de video çekebilirim. Bugünlük bitireceğim ya. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dakika.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumaya hazırım arkadaşlar. Videoyu bitirdim. Hazırım arkadaşlar. Görüşürüz.